Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir battaniye örneği paylaşacağız. Daha doğrusu battaniye, başka şeyler de yapabilirsiniz. Ben battaniye yaptım diye düşündüm. Çok hoşuma gitti. Yumuşacık bir örnek oldu. Şimdi şöyle zincirimizi çekelim. Zincirimizi çok gevşek de olmasın, sıkı da olmasın arkadaşlar. Normal çekin şöyle. Ufak bir tane yapacağım. Göstermek amaçlı. Şu kadar çeksem bana yetiyor. Şimdi buradan başını doladım. 3 tane bıraktım. 4. zincirimin içine battım. Trabzanlarımı yapıyorum arkadaşlar. Her zincirime bir trabzan. Ben tek kanada battım. Siz de arzunuza kalmış. Tek kanada batınca şöyle çok düzgün oluyor burası. O yüzden seviyorum ben tek kanat batmayı. Şimdi ben burayı yaparken arkadaşlar sayısı yok. Yani ne yapacaksanız <clears throat> şeyine kadar yapın. <clears throat> Santim kaç santim yapacaksanız o kadar yapın. Ondan sonra kalan zincirinizi kesersiniz. Yani zincir sayısı ve şey sayısı yok, trabzan sayısı. Kaç santim yaparsanız ona göre zincir çekin. Biraz da fazla çekin. Geri dönüş şey olmasın, sıkıntı olmasın. Şimdi arkadaşlar buraya kadar çektim. Bir zincir çektikten sonra döndüm. Bütün sıra boyunca sıkı iğne yapacağım. Bu sıkı iğnemi yaparken de arkadaşlar abone olursanız, beğenilerinizi, yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Ben de ona göre kendimi ayarlıyorum. Yorumlara göre. Beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle buraya kadar geldik. Bütün sıra boyunca sık iğnemi yaptım başa kadar. Başa da geldim. En son şuradakine de battım. Zincire batmaya gerek yok. Şimdi ip değiştireceğim arkadaşlar. İpimin ucunu bulayım. Şimdi şöyle ipimizi buradan taktık. İsterseniz şu ikili de ikiliyken de takabilirsiniz. Zaten ip yürüyecek buradan. Koparmayacağım. Şöyle bir attırayım da sıkılansın.
Alttaki de sıkılayalım. 3 tane zincir çektim, döndüm. Başını doladım. Tam şuraya arkadaşlar. Şu dibine battım. Normal trabzanımı yaptım. Şu aralara batıyoruz. Şu aralara. Tekrar göstereyim. Şu araya. Bu şekilde tekrar göstereyim arkadaşlar battığım yeri. Tam şu sık iğnemin battığım yer. Bu şekilde başa kadar. Çok elinizi sıkı tutmayın arkadaşlar. Büzüşmesin. Biraz bol serbest bırakın şöyle. Serbest olsun eliniz. Çok güzel bir örnek. Çok da rahat yaparsınız. Yapar yeni başlayanlar. Başa kadar geldikten sonra en son şurada da var. Bir tane de şuraya batın arkadaşlar. Tam şu dibine. Örneğimizin sayısı şeyi azalmasın. İlmek sayımız azalmasın. Bir zincir çektim, döndüm. Döndükten sonra tekrar bir sıra sık iğne. Bir sıra boyunca sık iğne yapıyorum. Arkadan. Böyle bu kadar kolay bir örnek. Yumuşacık oluyor. Tığınızda çok kalın tutmayın arkadaşlar. Çok böyle şey olmasın. Benim bu 3 numara. En sonunda buraya battım. Şimdi ipimi değiştireceğim. Yine aynı ipimi buradan devam ettiriyorum. İpimi kırmadım. İki renk olduğu için. Kaç renk yapar? Siz başka renk yaparsanız koparabilirsiniz. 3 zincirimi çektim, döndüm. Tam şu dibe, şuraya, şu sık iğnemin olduğu yere battım tekrar. Aynen şu sık iğnelerin olduğu yere batıyoruz. Şuraya. Trabzanlarımızı yapıyoruz ikili. Elinizi çok sıkmayın. Serbest serbest yapabilirsiniz.
Tam battığım yerler buralar arkadaşlar. Kenarlara dikkat edelim biraz. Kenarlarda batacağımız yerler tam şöyle geldikten sonra en sonunda bir tane de buraya batalım. Çünkü orada da sık iğnemiz var. <clears throat> İlmek azalmasın. Bir zincir çektim, döndüm. Bu şekilde arkadaşlar örneğimiz. Şimdi bir sırada sık iğnemi daha geçeyim. Örneğimizi tamamlayalım. Bir zincir çektim. Sık iğnemle devam ediyorum. Örneğimizi tamamlayalım. Çok beğendim ben bunu. İki renk birbirine girmiş gibi oluyor. Hele bir de aynı tonlarda oldu bu. Daha da bir güzel oldu. Şurayı da yapalım. En sona da şuraya da battım. Zincire batmanıza gerek yok. Zaten ilmek değişecek orada. Şimdi şöyle arkadaşlar. Burada arkası. Arkası da çok, arkası daha güzel. Arkası daha örnekli. Ben arka tarafı kullanmayı düşünüyorum. Ön tarafta bu böyle. Pardon. Bu arka taraf, bu ön taraf. Ama burası benim daha çok hoşuma gitti. Bakalım sizin nasıl alacak arkadaşlar. Denemenizde yarar var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.